nazlı şirin dil varam özcə dilə yazmaram doğrusalar da mənim öz dilimi atmaram cənnəti versaz mənə dünyanı satsaz mənə mən anamın naz dilim başqa dilə satmaram şəhriyarım düz deyib qatma dilin dillərə mən bu gözəl türk dilim ayrı dilə Kalktım Arazı ayırdılar, kum ile doyurdular. Ben senden ayrılmazdım, zor ile ayırdılar. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın bütün Türk halkı. Arazı ayırdılar, e ayırdılar. ayırdılar, kum ile doldurdular. Biz sizden ayrılmazdı, zor ile ayırdılar. Arazı ayırdılar, kumla doldurdular biz sizden ayrılmazdık, zulmünden ayrıldılar. Ne mutlu Türkçem diyene. Arazi ayrıldılar, kumuyla doldurdular. Biz sizden ayrılmazdı, zulmünden, zulmünden ayrıldılar. Yaşasın Türk milleti. Arazi ayırdılar, elinle doyurdular. Biz sizden ayrılmazdık, zulmünden ayırdılar. Yaşasın Türk milleti. Yaşasın. Arazini ayırdılar, qumla doldurdular. Biz sizdən ayrılmazlıq zorla ayırdılar. Yaşasın Azərbaycan. Arazı ayırdılar, qumla doldurdular. Biz sizdən ayrılmazdıq. Zülm ilə ayırdılar. Arazı ayırdılar, qumla doyurdular. Mən səndən ayrılmazdım, zorla ayırdılar. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türkiyə, eşq olsun. Arazı ayırdılar. kumuyla suyla doyurdular. Ben senden ayrılmazdım. Zor ile ayırdılar. Yaşasın Azerbaycan. Arazı ayırdılar, kumuyla doyurdular. Biz sizden ayrılmaz da ayırdılar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye. Arazı ayırdılar, kumuyla doyurdular. Biz sizden ayrılmazdık, zulmünen ayrıldılar. Yaşasın Türkmənlər. Arazı ayırdılar, lildən doldurdular. Mən səndən ayrılmazdım, cümdən ayırdılar. Yaşasın Azərbaycan, yaşasın Türk milləti. Arazı ayırdılar, qumunla doldurdular. Mən səndən ayrılmazdım, zülmün ayırdılar. Nə mutlu türküm deyənə. Arazı ayırdılar, qumundan doldurdular. Biz sizdən ayrılmazdık, zülmün ayırdılar. Məni ayırdılar, qumla doldurdular. Biz sizdən ayrılmazdık. Zülmünə ayırdılar, müddə türkən. Arazı ayırdılar, qumla doldurdular. Mən səndən ayrıldım zornun altında. Yaşasın traktor. Səsənirik bu şeiri oxuyun, bizə göndərin. Göndərin, paylaşaq. Arazı ayırdılar, qumu ilə doyurdular. Biz sizdən ayrılmazdıq. ile ayrıldılar, yaşasın Türk milleti, yaşasın bütün Azerbaycan. Arazi ayrıldılar, bumi ile doldurdular. Biz sizden zor ile ayrıldılar. Yaşasın Türkçe, yaşasın Azerbaycan. Arazi ayrıldılar, bumi ile doldurdular. Biz sizden ayrılmazdık, zulm ile ayrıldılar. Ne Türk'üm diyene. Arazı ayırdılar. Nille doyurdular. Ben senden ayrılmazdım. Zorla ayrıldım. Aylatın, Kanlatın. Ben sana kurban... Selamlar. <laughs> Siz de 15 saniye video çekin. Bize gönderin. Arazı ayırdılar. Kumla doyurdular. Biz sizden ayrılmazdık zulmüyle ayırdılar Ne mutlu Türk'üm diyene Yaşasın Azerbaycan yaşasın Türkiye